Çokları feministlere feminazi muamelesi gösterirken maskülistlere de maskünazi muamelesi gösteriyorlar. Ama aslında ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Çokları feministlere feminazi muamelesi gösterirken maskülistlere de maskünazi muamelesi gösteriyorlar. Ama aslında ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Ama şu doğru. Bazı maskülistler cidden maskünazi gibi hareket ederlerken bazı feministler de cidden feminazi gibi davranıyorlar. Yani o ismin ardına saklanıyorlar. Feminizm adı altında feminazilik yapıyorlar ya da maskülizm adı altında maskünazilik yapıyorlar. Bu da tabii feministleri ya da maskülistleri zan altında bırak. İşte onlara bakıyorlar. Aa işte bak bu feministler böyle böyle düşünüyor. Bak işte bak maskülistler bu tavırlara sahip falan gibisinden ön yargılar oluşuyor. Aslında feminazi bildiğin kadınlar için cinsiyetçilik, maskünazi de erkekler için cinsiyetçilik. Ki zaten o nazi tanımlaması boşuna eklenmedi sonuna. Bunun yanında feminizmle maskülizm aynı şeyi amaçlıyor. Kadın erkek eşitliğini. Sadece farklı bir yoldan gidilirse bu eşitliğe ulaşacağını düşünüyorlar. Feminizm de istiyor ki kadın erkek eşit olsun. Maskülizm de aynı şeyi istiyor. Fakat feministler diyor ki kadınlar haklar konusunda daha geride. Kadınlar daha çok hak kazandıkça eşitlik sağlanabilecek. Maskülistlerse diyor ki hayır, tam tersi, erkekler daha geride. Erkekler hak daha fazla hak kazanırsa eşitliğe yaklaşabileceğiz diyorlar. Yani aslında baktığınız zaman mantık aynı. Gidilmek istenen, varılmak istenen nokta aynı. Ama işte farklı bakış açılarından dolayı farklı bir yönden gidileceği düşünülüyor. Ben şahsen feministlerin haklı olduğunu düşünüyorum. Kadınların daha fazla hak kazanmasıyla eşitliğe yaklaşabileceğimizi düşünüyorum. Umarım yavaş yavaş artık insanlar kimin feminazi ya da feminist ya da kimin maskülist ya da maskünazi olduğunu daha kolay ayırt edebilirler.